Yalnızca işini aşkla yapan insanların anlayabileceği 8 harika duygu. Bir söz vardır. Sevdiğiniz işi yaparsanız bir gün bile çalışmış sayılmazsınız. Durum işte aynen böyle. İşini sevgiyle ve aşk ile yapmak, sevmemenin oluşturduğu bütün negatif duyguları ortadan kaldırır. İşini aşk ile yapmak, işi iş olarak görmemenizi sağlar. İşini aşk ile yapmanın hayata bakış açısı çok ama çok farklıdır. Nasıl mı? İşte işini aşk ile yapanların aşina olduğu harika duygular. Hafta sonlarını özlemezsiniz ve pazartesi sendromu yaşamazsınız. Genelde iş hayatının getirdiği stresten dolayı cuma akşamları, hafta sonları iple çekilir. Fakat işini aşk ile yapanlar için her an hafta sonudur. Her an tatildir. Çünkü yaptıkları şey iş değil, sevdikleri şeylerdir. Bununla birlikte kesinlikle pazartesi sendromu gibi modern iş hayatının getirdiği sorunlarla karşılaşmazlar. Çünkü onlar için işin başlangıç ve bitiş zamanı yoktur. Sevdikleri şey vardır. Şimdi ne yapmalıyım? Panik hali çok ama çok uzaklarda kalmıştır. İşini aşk ile yapanlar işten sonra şimdi ne yapmalıyım panik halini yaşamazlar. Çünkü işlerini sevdikleri için her şey kontrol altındadır. Bu yüzden iş esnasında eğlenmeyi de iş yapmayı da çok ama çok iyi bilirler. Bu gibi panik hallerinin vakitlerini kalitesiz kılmasına izin vermezler. Günün nasıl geçtiğini anlamazsınız. Saat artık sizin için sadece yapılan işler için lazımdır. Yani yapmanız gereken bir iş için vardır veya yemek siparişiniz geç kalmıştır. İşte saate bakmanızın tek nedeni bu ve bunlar gibi durumlardadır. Yani iş ne zaman bitiyor, kaç dakika kaldı gibi düşünceler artık hayal olmuştur. Her defasında gün sonu geldiğinde bugün ne kadar çabuk bitti ya demekten kendinizi alıkoyamazsınız. Olsun bitsin kafasından çıkarak olacaksa en iyisi olsun düşüncesini her zaman yaşatırsınız. İşini aşk ile yapmak işine özenmektir. İşinize özendiğiniz zaman sırf iş olsun diye ve bitsin diye yapılan işlerle alakanız olmaz. Olacaksa en iyisi olsun diyerek yaptığınız işler üzerinde düşünür. Ona önem verir, o işte isminizin geçtiğini farkına varır ve en iyisini yapmaya özen gösterirsiniz. Sorumluluk almaktan korkmazsınız. İşi sevmemek sorumluluktan kaçmak demektir.
Ama işini aşk ile yapanlarda durum öyle mi? Tabii ki öyle değil. İşini aşk ile yapanlar için iş iş olarak görülmediği ve bir hobi gibi olduğu için sorumluluk almaktan kesinlikle korkmazlar. Düşünsenize, bisiklet sürmekten aşırı derecede keyif alıyorsunuz ve birisi gelip size şunu söylüyor. Bizim için bisiklet sürer misin? Hiçbir zaman yorgunluk hissetmezsiniz. İşten eve geldikten sonra pestil gibi olanları gördüğünüz zaman şaşırırsınız. Siz eve döndükten sonra aşık olduğunuz işi yaptığınız için hiçbir şekilde yorulmazsınız. Yüzünüzde tatlı bir gülümseme ve huzur vardır. Kendinizi geliştirirsiniz. İşini aşk ile yapmak durumu her taraftan analiz etmeyi beraberinde getirir. Çünkü kişide açık ve dingin bir beyin vardır. Sevdiği iş ile ilgileniyordur. Sevdiği şeye önem verdiği için onu daha iyi bilmek, daha da geliştirmek ister. Bu yüzden işini aşk ile yapmak kişisel gelişimin de fitilini ateşler. Kişi bu yüzden her an, her yerde kendini geliştirmek için çabalar. İşini aşk ile yapmak başarıyı beraberinde getirir. İşini aşk ile yapmak pozitif olan tüm durumları beraberinde getirir. Çünkü kişi yorgunluk hissetmez. Daha istekli bir şekilde çalışır, işini sevdiği için kendini daha fazla geliştirir. Sorumluluk almaktan korkmaz, işin bitmesi için saat saymaz. Vaktini verimli bir şekilde kullanır ve tüm bu durumlar doğrultusunda başarı tartışılmazdır. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Bana destek olmak ve videoların devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.